Hepinize selamlar, ben Emir. Bugün sizlerle Critical Ops'ta Rank oynuyoruz. Uzun bir zamandır evet Critical Ops videoları yoktu ve önceki videoda dedim Critical Ops videolarına geri dönüyorum diye ama laglıyım, dönemiyorum. Evet, geçici internetimizi düzelttik abi. Şu arkadaşı bir öldür. Bir dakika, şunu reloadla. Bu da öldü. Bura boş herhalde, al abi. Koş. Evet, neyse tam internetimizi de düzelttik. Herhangi bir sıkıntı yok. Girelim, bombayı kuralım. Önceki videoda söylemiştim Critical Ops videolarına tekrar başlıyoruz diye ve evet tekrardan Rank videoları başlıyor.
Bomb has been planted.
Fikirlerinizi de bekliyorum yeni içerikler için. Ay ay ay. Ben orada biraz gereksiz peek yaptım ama olsun. Tekrardan başladık. Artık içeriklerinizi de önerirsiniz. Bu arada Critical Ops dışında başka videolar da gelecek. Şimdi bu videoda zaten size planlarımı anlatırım. Dediğim bu arada şunu da not olarak söyleyeyim. Critical Ops'u profesyonel ya da işte başka bir türlü oynamıyorum. Yani hani herhangi bir takıma girmiyorum. Klan savaşı atmıyorum. Turnuva oynamıyorum. Competitive. Böyle planlarım yok. Olmayacak da. Çünkü bu oyuna da harcayacak zamanım yok. Bu oyuna harcanacak her vakit boş zamandır. Yani içerik üreticiliği olarak zaman harcanır tabii ki de, video çekilir ama yani içerik üreticisi olduğunda kazancın platformdan oluyor. Oyundan olmuyor. Ama turnuva falan oynadığında oyuna bağlı oluyorsun. O yüzden dediğim gibi şimdi şöyle yapalım abi. Şu bombayı alın benden. Bu öldü. Burada adam yok sanırım. Ben direkt gümbür gümbür giriş yaptım buraya. Burada adam yok. Burada adam var sanırım. Öldü. Neredesiniz?
Bomb has been planted.
Şöyle bakalım. O yüzden dediğim gibi oyunda kompetitif oynamıyorum. Ay, kompetitif planlarım şu yönde var. Ya bilgisayar üzerinden kompetitif oynamaya çalışacağım. Yani bilgisayarım şu an güç olarak iyi. Bir iki ekipman eksik, işte monitör gibi bir ekipmanla geride kalıyorum. O monitör açığını kapatıp bilgisayarı bir tık güçlendirip bilgisayar sektöründe e-spor oynamayı düşünüyorum. Eğer o olmazsa mobil sektörde işte başka bir oyunda e-spor oynamayı düşünüyorum. Yani biraz bu bir ama bilgisayar üzerinden oynamak istediğim daha çok şey.
Öldü bu. Bilgisayar üzerinden oynamak isteğim daha çok. Ve kabiliyetimin olduğunu da çok düşünüyorum. Mobilden daha fazla olduğunu düşünüyorum. O yüzden öyle yapacağım. Bu adam öldü. Bu da öldü. Dur ben direkt kurayım bir dakika. Hiç peekleme abi, hiç peekleme.
Bomb has been planted.
Info vermediler. Ben City'de gördüm radarda. Aa, ama bilmiyorum tabi. Pek bir info vermedikleri için öyle. Neyse yani amacım o. Twitch üzerinden yayın açmak. Yani eğer bilgisayar sektöründe e-spor yapabilirsem şey olacak. Twitch'ten yayınlar olacak. Videolarda olur bilgisayardan. Şimdi abi. Bir dakika. Şimdi burada duralım bir. Oturalım şurada. Öyle yani planlarımızı zaten başka videolarda da konuşuruz. Şimdi abi bottom'da bir tane adam var. Top'ta da bir tane adam var. Aha. Şu ölecek mi acaba? Bizimki alır ya onu. Alamadı. Ölecek gibi hatta. Girsem mi ben oraya ya? Korkuyorum bomba atacak adam. Adam gelmiş buraya. Aa. Helal lan. Tamam ben de bunu vurdum. Hızlı gir. Aa, bomba niye base'de? Ay ay ay.
Breach win.
B'ye doğru yol almış. Buradan adam gelir mi? Gelmez ya. Hadi gidelim. Bekleyin, bizi de bekleyin, bizi de bekleyin. Helal. Ha, ben direkt CT'ye scope açacaktım da arka gelir ya.
Bomb has been planted.
Aa, lag oldu, atamadım bombayı. Ha. Hayır be. Dur şimdi ben mid'e bir hard scope yapmaya çalışsam ne olur acaba? Flash attım ben de oraya. Tamam. İyi, mid'in kontrolünü aldık. Bizim çocuk gidiyor. Sağa bakıyor. Ben de sola bakayım o zaman. İzliyorum solunu. Umarım bir anda çıkıp vurmaz onu ya. Tamam bir dakika, ben de yavaş yavaş şöyle bakıyorum. Burada adam. Aha.
Güzel abi, dön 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 dön. Ha, ben de aldım oradan birine neydi. Nasıl ya? Şanssız ölüyoruz ya. Ben orada herhalde şeyden sekti ya. Geri geri gidiyordum ya. Mermi sekti, geri geri gidiyorum diyor. Tamam. Şimdi sanki hızlı girdi ve öldü. Şöyle cross koyacağım ben. Gelir mi bir acaba? Aha, arka geldi. Abi orada silahı çekmeden piklediğim için öldüm ya. Silahı çekip pikleseydim çok rahattı bu arada. Adama da bayağı vurdum ona rağmen. Tamam, bir dakika. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Burada adam var mı ya? Nade mi geliyor? Aynen öyle. Ne oluyor? Arka rushlıyor. Arka rushlıyormuş. Bar da rushlıyor olabilir. Evet, bardan da sesler. Şey, bar demişim. Glass'tan da sesler geliyor. Oradan da geliyor abi. Biraz sıkıştık ya. Bizim takım biraz rushlama konusunda sıkıntı yaşıyoruz abi takımla. Aksine bize pushluyorlar yani. Açılmıyorlar buraya. Smoke'ladı abi burayı. Ay neyse, gel şimdi bakalım. Ha, çok iyi abi. Bu da öldü. Güzel. Aa, ortam sesleri koymuşlar.
Coalition win.
Hiçbir şekilde duyamıyorsun ya. Uçak geçiyor. Ne alaka uçak abi? Öyle abi sen. Ya adam abi orada ben müzeyi vurdum. Dönüyorum. News'teki adam gelip beni vuruyor. Bizim takım ne yapıyor? Uyuyor abi. İşte rankları bu yüzden pek sevmiyorum ama olsun, sıkıntı yok. Bak, görüyor musun abi? Az daha ölüyordum ya. Ha, ben de solo smoke'larım. Bakayım nereye rushlıyorsun. Arka gelir mi? Gelebilir, neden olmasın. Şöyle cross koydum, bekliyorum ya. Lobby de gelebilir bu arada. Öldü bu. Biz de öleceğiz ya. Net öleceğim bu arada ben. Bir tanesi B'deyse diğeri net A'da. Yerini öğrenebilsek çok güzel olur da. Ha, taptaymış adam.
Bekleyelim böyle. Ortam sesine bak abi, uçak geçiyor ya. Cidden bunu kim akıl etti acaba bu fikri? Ortam seslerini kapatmalarını engelleyelim bilmem ne. Saçma sapan fikirler. Bu Critical Ops'un gereksiz fikirleri. Öldü. O adam burada. Öl ama hele.
Coalition wins.
Şöyle bombamı atayım ben. Ay. Kötü bir bomba oldu. Abi bu adam güzel. Mid girmez değil mi? Evet. Tamam, bu da öldü. Burada adamlar yok. Tamam. Burada da adam yok. Tam son adam burada abi. Güzel.
Coalition wins.
At flash'ı. Şu müzeyi smoke'layayım ya. Aynen. Güzel. Bu sefer oldu herhalde smoke. Olmuş. Bu arada Circuit'ten kasalar gelmişti, haberiniz olsun. Yani ben burada adam var. Öldü abi. Güzel.
Coalition wins.
Kasalar Circuit'ten gelmişti. Ben herhangi bir yerden satın almadım. Yani Circuit'te yardım ettim. Vigorous benden oynamamı istedi turnuvada. Ben de oynadım. Oradan ödül geldi yani, haberiniz olsun. Bunu da önceki videoda söylemiştim sanırım da yine de belirtmiş olayım ben. Belki merak edip soranlar olur. Geçer mi adam? Bence geçmeyecek ya. Oha. Abi adamlar şeyi tarıyorlar. Glass. Glass. Evet. Abi öldük. Şöyle burada cross koyayım bakayım. Piklerse one tap atmayı deneriz ama pikleyen yok. Aha biri 5. Orada biri 5. Aha.
Güzel abi orada. Ay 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 ay. Orada biri var, bakalım ne olacak. Bizim çocuk vurur herhalde ya.
Bomb has been planted.
Vurur mu? Öldü. Oy! Radarda gördüğüm an döndüm yani. Güzel güzel. Ama biraz bayağı kötü bir flick miydi bilmiyorum. Kaydı tekrar izlerim. Biraz sanki sallana sallana döndüm diye gördüm. Direkt mi döndüm bilmiyorum da. Neyse güzel. Güzel ele aldık. 11'e 9. Kaldı 2 el. Ha, hızlı B'ye giriyorlar yine. Bizim çocuk vurdu 2 tane. O da öldü, o da öldü. Çok iyi. Güzel flash'la girdim ama biraz erken girdim gibi geldi bana. Canım bayağı az. Şurada son.
Coalition wins.
Güzel. Evet, 12-12'ye kaldık. Cidden 12-12'ye kaldık. Pusacağım ya. Yani adamlar ne bileyim habire pushluyorlar. Ben de habire ölüyorum. Niye? Çünkü saçma sapan yerlerden hızlı pikiyoruz. Pusayım şöyle, dur. Gelirler mi buraya? Ses duyamıyorum. B'de ses var. Mid kesin vardır zaten. Mid olmazsa olmazımız abi. Pikleyin mesela. Augun var canım. Augun var. Piklesene. Aynen. Böyle ya. Tam yerim iyi. Burada durayım ben. Adamlar B'deler bu arada. Şurada duyuyorum adamları. Bir flash atsam girerim oraya da. Gayet iyi vurmuşum yani. Bayağıdır da adam akıllı oynamıyorum zaten. Dediğim gibi videolar devamlı gelecek. Başka oyunlar da gelecek. Critical Ops da gelecek. İstediğiniz seriyi yazarsınız. Herhangi bir challenge olsun, başka bir şey olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.